Normalde bilgisayarı oluşturan temel parçalar hani ana gruplara ya da dışarıdan görüldüğü şekilde bir masaüstü bilgisayara ayırdığımızda kasa, ekran, klavye, fare veya işte notebooklara baktığımızda zaten bir bütün ama onun haricinde touchpad çıkıyor karşımıza. Temel parçalar dışarıdan bakıldığıyla bu şekilde görülüyor. Ancak kasanın içine girdiğimiz zaman, yani bilgisayarın beyin denilen bölümüne gittiğimiz zaman orada karşımıza işte grafik kartları, onun dışında işte internete bağlantı için iletişim, veri iletişimi için kullanılan kartlar, özellikle CPU, bunların hepsi tabii anakart üzerinde birleştiriliyor. Bunlar temel olarak bilgisayarın içini oluşturan parçalar. Onun dışında zaten ek parçalarla da bilgisayarın işlevselliği arttırılabiliyor. Anakarta baktığımız zaman anakartta zaten doğrudan anakart dediğimiz zaman aklımıza gelen temel parçalar CPU, onun dışında kuzey-güney köprüleri, işte RAM'ler. Bunlar tabii özellikle RAM ve CPU değiştirilebilir parçalar arasında. Bunlarla bir bilgisayarı oluşturabiliyorsunuz temel olarak.